Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Scania R dört yüz kırk. Bu benim kendi orijinal aracım. Şöyle etrafını göstereyim size. Evet, müthiş bir araç. Bunu özel olarak yaptırdım. Şu şekilde göstereyim. Dorse'nin linkini paylaşacağım. Bu aracın linkini de paylaşacağım size. Özel olarak satın alabilirsiniz bu modu. Gerçekten güzel bir mod. Tavsiye ederim arkadaşlar. Yavaştan çıkalım. Aracımızı çalıştıralım. Bugün nereye gidiyoruz? Ee, bugün Frankfurt'tayız. Ee, Erfurt'a gideceğiz. Yaklaşık iki yüz yirmi dokuz kilometrelik bir yolumuz var. Haydi bakalım. Müthiş bir egzoz sesi var. Araç biraz ağır gidiyor. Evet, şöyle arkadan da aracı da gösterelim. Gördüğünüz üzere stoplar gerçekten çok aydınlatıcı. Evet, şöyle bir sola bakalım. Sağdan da gelen yok herhalde. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu videoyu beğenirseniz sevinirim. Sizin için sabahın köründe pazar günü kalktım, bu videoyu çektim. Evet, buradan devam edelim şöyle. Şansıma yeşil yandım. Araba çok zor kalkıyor vallahi. Şöyle göstereyim dostlar. Bu benim, e, orijinal modum. Satın aldığım bir mod. O yüzden sadece satın alabileceğiniz, kimden satın alabileceğinizi paylaşacağım. Modun linkini paylaşamıyorum maalesef. Bilginiz olsun. Nereye basıyorsun dayı? Kırmızı yanıyor.
Haydi bakalım. Araba biraz zor kalkıyor ama olsun yani. Sıkıntı yok. Grafikler güzel. Ayrıca bir grafik modu da satın aldım. Grafik modunu almak isteyen arkadaşlar onu da yönlendirebilirim. Bilginiz olsun. Allah, kırmızıda duramayacağım. Araba zor geçiyor. Çarpmazsın dedim. Çarpmadı vallahi. Vallahi çarpmadı. Evet. Jettir baba. Yardır. Süspansiyon, e, ayarı da var o fizik mod, fizik modunda. Sallanıyor yani. Ani fren yapınca kupa sallanıyor. Bilginiz olsun. Gerçekçi bir süspansiyon, keyifli bir süspansiyon. Bir de sert süspansiyon vardı. üç paket vardı yanılmıyorsam. Bunlar zaten üç paket tek şeyde, e, modda, fizik modunda satılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben şuradan sola döneceğim. Dayı niye öyle durdun ki ya? Dayı geçsene. Hadi dayı ya. Ay arkadaş, geri çıkacağım mecbur. Bak single'da bile şey anasını satayım. Bunlar gerçekten tuhaflar ya. Senin kafana sıçayım. Ben geri çıkınca gitti. Vurmadım ki senin arabaya. Dur lan, ben sana yetişeceğim ha. Bekle.
Amirim ben bir şey yapmadım ya. Kendisi önümde durdu. Bir anda önüme kırdı. Ha, benlik bir şey olmuş, tamam. Bir an korktum yani. Polis aracı niye yavaşladı? Amirim neden yavaşladınız ki? Önünüz boş zaten. Ya arkadaş. Araba zaten tonajda, gidemiyorum ya. Amirim neden böyle yapıyorsunuz? Amirim. Araba tonajlı zaten. Vay arkadaş ya. Kendi basıp gidiyor şu an. Evet, şöyle sola yapıştırayım. Sen miydin benim önüme kıran? Gel bakayım. Kaçma gel. Kaçma gel. Adam gitti bile.
Dayı bekle ya. Ee, bu yolda kapatmışlar. E ben nereden gideceğim şimdi? Ay arkadaş. Mecbur soldan döneceğim. Yani yolu uzattık, iyi mi? Neyse yetişiriz bakalım. iki yüz yedi kilometre. Evet arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz? Yorumlarda yazın. Biraz sizinle sohbet muhabbet edelim. Şöyle hızlıca bir yapıştırayım. Zaten yolum uzadı. Biraz boşaldım arkadaşlar. Virajı alabilmem için. Evet, buradan çıkabilir miyim?
Araç biraz yokuş, zorlanıyor. Haydi bastır. Bastır babacım. Karavancı dayı beklemedi. Gidiyor. Arkamdaki polis mi? Harbi polismiş lan. altmıştan biraz zor çıktık vallahi. Polis geliyor mu acaba arkamdan? Aslında teslimatımız çoktan bitmişti de yol çalışmasından dolayı mecbur yolu uzattık. Perdeden de yolu göremiyorum ya. Vallahi çıkıyorum şöyle. Selamünaleyküm. Gene bir engebeli bir yol.
Sen benim önümdeki karavan değil miydin lan? Arkamdaki pardon. Aynen.
Dayı ne yapıyorsun dayı? Sola sinyal verdim ya hani. Allah Allah. Acayip ses yankı yapıyor. Bu tren sesini mesela duymazdınız. Yani ben hiç duymadım tren geçip de böyle ses geldiğini. Evet, biraz son sürat yapıştıralım.
Evet, son sekiz kilometre. İleriden sağ sol yapıp aracı Dorse'yi teslim edeceğiz. Bu tarz videoları beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Sizlere daha iyi içerikler yapabilmem için sizlerin destekleri önemli. Beğenilerinize yorum atmayı unutmayınız. Şimdiden destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Bakın, fizik modu, bundan bahsediyordum. Gördüğünüz gibi fizik modu ger- gerçekçi yani. Şöyle yükü ben teslim edeyim. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, mod güzel. Ben beğendim yani. Almak isteyen arkadaşlar açıklama kısmına linki bırakıyorum. Bunu özel olarak kendinize tasarlayıp yaptırabilirsiniz. Herkese saygılar, sevgiler.